Ya düşündükçe deli oluyorum ya. Yanımda olsalar bir kaşık suda boğarım şu anda. Ya abi bunlar bu arazinin parasını geri vermeyi teklif ya da taahhüt ettiler mi? Öyle bir şey söylediler mi?
Kenan yeter. Nazlı ve sevdiklerimle beni tehdit ederek araziyi elimden aldılar. Ya sence parayı geri ödeyecek olsalar böyle bir düzene kurarlar mı? Ha? Ben ailemi ve sevdiklerimi korumak zorundayım.
Sakin olun ne olur. Murat Bey, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Katarlı yatırımcılarla çok ciddi bir anlaşma yaptık. Tazminatı nasıl ödeyeceğiz?
Bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım.
Ya hadi sadece arazi olsa bir şekilde altından kalkacağız ya. Ya bu ortaklarla imzaladığımız sözleşmenin maddeleri çok ağır ya.
Yarın finans departmanıyla acil bir toplantı istiyorum. Bu ödeyeceğimiz tazminat durumuyla ilgili bir değerlendirme yapmam gerekiyor.
Ulan bir tane hırsızın biri çıkıyor geliyor işte yılların emeğini silip süpürüyor ya.
Meslek hayatım boyunca ilk defa bu boyutta bir krizle karşılaşıyorum. Ben...
Sen araştırmanı doğru düzgün yapsaydın Ceyda, abimle Nazlı'nın hayatı tehlikeye girmeyecek. Bu kadar zarar da etmeyecektik.
Kenan Bey, ben gerçekten çok özür dilerim.
Kusura bakma Ceyda ama bu özür dilemem bu durumu telafi etmiyor şu anda.